Siz değerli vatandaşlarımız için 4 yılımızı anlatan kısa bir video hazırladık. Tarihi Cuma Pazarını kendi imkanlarımızla kapalı pazar kompleksi haline getirdik. 4 senede filomuza 19 yeni araç kazandırdık. 75 kilometrelik içme suyu altyapısı ve 1000 tonluk içme suyu deposu tamamlanarak halkımızın hizmetine sunuldu. Beldemize uzun uğraşlar sonucu doğalgazı getirdik. Okullarımıza ve öğrencilerimize her zaman destek olup ücretsiz kurslar düzenledik. Beldemize atıl durumdaki iki resmi kurum binasının tahsisini alıp düzenleyerek belediye lojmanları haline getirdik. 2 adet sosyal donatı alanı kazandırdık. Üretken belediyecilik anlayışla her sene köy tarlalarımızı ekerek katma değer sağladık. Larva ilaçlama çalışmalarıyla sivrisinek sorununu tamamen çözdük. Unutulmaya yüz tutmuş fener alaylarını ve milli bayramlarımızı kutladık. Yapımı tamamlanmamış belde merkezimizdeki kültür merkezini tamamlayıp çevre düzenlemesini yaptık. Yuva mahallemize ise yeni bir kültür merkezi kazandırdık. Trafik kazalarının çok olduğu kavşaklara sinyalizasyon çalışması yaptırdık. Sanayi sitemizi yeniledik. Ramazan aylarında programlar düzenledik. 4 yılda 45 kilometre yol açım ve onarım çalışması yaptık. Kendi imkanlarımızla kilit parke üretim tesisi kurduk. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında beldemize yüzme havuzu kurduk. Büyük felaketlerde halkımızla birlik olup afet bölgelerine ulaştık. Çörekotu eleme ve sıkma tesisimizi kurduk. Evde sağlık hizmetleri ve belediye revirimizi kurduk. Kızılkaya Seyir Terası ve restoran projesine başlandı. Beldemizin eksiklerinden birisi olan gasilhaneyi beldemize kazandırdık. Bizler çalışmaya, Kızılkayam kazanmaya devam edecek. İlkay Güngör, Kızılkaya Belediye Başkanı.